Emin Saraç hocamla rahmetullahi aleyh Hindistan'a gittiğimizde havaalanında çok çirkin, New Delhi havaalanında çok çirkin ama olağanüstü çirkin bir tanrı resmi karşıladı bizi. Onların kadın tanrısıymış. Çok berbat bir şey. Az kalsın Emin hocam hadi desek aynı uçakla geri dönecekti. Bu ülkeye girilir mi diye estağfurullah diye diye çıktık havaalanından. Arabaya biner binmez Nedvi rahmetullahi aleyhin bizi karşılayan elemanını hemen Emin hocam bana bir söylesene dedi. Bu ne bu havaalanındaki dedi. O anladı tabii. Her gelen meğer soruyormuş onlara. Bu buranın tanrılarından dedi. Hani ineğe tapınıyordular buradakiler dedi Emin hocam. Yani biz bildiğimizde Hindistan'da ineğe tapınıyorlar. Hep öyle biliyoruz. Adam dedi ki Nedvi hocanın talebesi rahmetullahi aleyhime, burada 725 tane din vardı. İneğe tapanlar en yoğun oldukları için dünyada hep öyle biliniyor. Çok güçlü maymuna tapanlar da var dedi. Fareye tapanlar var dedi. Kadına tapanlar da ilk ona giriyor dedi. O havaalanında gördüğünüz resim de çok büyük bir tanrı dedi. Yani kadın tanrılardan biri. Tam o olunca asıl burayı vurgulayacağım. Bir caddeden bir yere geçiyoruz. Böyle iç trafik çok yoğun olduğu için arabayla gidelim bazı yerlere dendi. Böyle yarı dükkan, yarı ofis gibi kaldırım hizasında bir yerde sıraya girmiş insanlar. Hocam da böyle hafif boşlukta bulunup rahmetullahi aleyh. Ne alıyor ki buna? Burada neyin sırası var dedi. Neyin, yani merak etti Hindistan'da fakirliği olan ne? Dükkandan böyle içeri hep beraber baktık. Affedersin çırılçıplak bir adam oturuyor. İnsanlar gelip önünde eğilip gidiyorlar meğer. Bir kere daha Emin hocam renkten renge girdi. Of puf çıktık dışarı. Gene dedik bu ne ya dedi. O havaalanında gördüğünüzün erkeği bu dedi. Bu da Tanrı dedi. Çok önemli bir anlama konusu bu. 725 din var. İrili ufaklı tabii. Kiminin 300 bin üyesi var. Demokrat bir ülkede olduğu için Hindistan'da Hindistan demokrasisi diye bir demokrasi çeşidi var. Ve çok güçlü bir demokrasi kabul ediliyor dünyada. İşte sonucu da bu. Demokratik bir ülke olduğu için kimsenin dinine karışmıyor. O dinden şunu çıkarttık biz, din anlayışından. Hindistanlılar zaten fakir millet. Zengini Avrupa'ya kaçmış, Amerika'ya kaçmış. Gerisi fakirler orada yaşıyorlar. Fakir olunca da biraz daha dine meyil yükseliyor.
Bu sefer yüzlerce din çıkıyor bir toprakta, bir ülkede. Yüzlerce din çıkıyor. Bu yüzlerce din, işte bu bahsettiğimiz, herkes büyük bir güç beni buraya getirdi. Bu güç benden bir şey istiyordur muhakkak. Öbür türlü bana rızık göndermez, ekmek göndermez düşünüyor. Sonunda zavallının gelebildiği nokta ama bu rezillikler. Fakat zikretmezsek hiç doğru olmaz. Dünyada en kalabalık Müslüman nüfusu da Hindistan'da. Elhamdülillah. Yani hele Müslümanların yaşadığı şehirlerde camiler böyle füze gibi dizilmiş Hindistan'da. Yani hep İslam da var. Ne ararsan var. İşte bunun için akıllı bir insan Allah'ın peygamber göndermesi lazım. Yoksa bu kaos götürür bizi. Dinsizlikten fena yapar bizi. Çünkü yani o gördüğümüz, hocamızla havaalanında gördüğümüz ilk sahne yani dinsizlikten daha kötü. İnsanın kendi cinsinden birisine tapınma. İneğin belki bir anlamı olur, hani sütü var, kuyruğu bile fırça yapılıyor, işe yarıyor. Yani ineğe bir anlam yükledin diyelim. O da batıl gerçi de. Ama çok enteresan, insan mesela fareler böyle kediden büyük fare oluyormuş. Çünkü sürekli onları besliyorlar. Yağla, bey ne yerse tapınıyor, ona tapınıyor. Kendisi açtan ölüyor, fareye tapınıyor. Tapınaklarını gördük, fareleri, fare tapınağı. Zannediyorsun bir zenginin sarayı meğer fare tapınağıymış. İşte belli günlerde geliyorlar, tapınıyorlar. İnsan çok mükerrem ve çok aciz bir varlık. Çok aciz. Şimdi burada bir nokta koyalım. Paragrafı bitirmeden iyi tefekkür edelim. Ben Müslümanım, ölürüm dinim için diyen birisi neden peygamberin sünnetini zayıf görür? Bunu anlayalım. Buradan şeytan ne kazanıyor? Peygamber aleyhisselamın sünneti zayıflatılınca. Peygamber örnek. O örneği şu hadis zayıf, bu hadis şişman diye evirip çevirip zayıflattığın zaman şeytan hangi tünele doğru boşluk açıyor? O Hindistan'daki din kaosuna doğru boşluk açıyor. Herkes Kur'an'a inandım ben diyor. Cennet, cehennem, kabir, bunlara hep inandım diyor. Fakat kendi mantığına uygun bir din oluşturuyor ondan sonra. Ve asla bir çatı altında birleşmiş bir İslam ümmeti olmuyor o zaman. Bir çatı yetmiyor insanlara. O çatı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Demek ki biz peygamberimizden dini öğrendik. Elhamdülillah. Ona minnettarız. Çok daha, çok daha minnettarlığımız da sayesinde bir aradayız biz. Sayesinde bu karmaşadan, en azından zihin boşluğundan kurtuluyoruz.
Bunalınca ne yaptığını gördük. Evdeki aile konularında ne yaptığını gördük. Kendi iman edenleri onu bunaltınca, daraltınca ne tepki gösterdi gördük. İbadete nasıl ciddiyet verdiğini gördük. Dünya malına nasıl tenezzül etmediğini gördük. Evet, o büyük bir zirve. Biz o zirveye gitmesek de, yani o zirveye gelememiş olsak da neticede hedefimiz o zirvedir diye yürüyoruz. Onun için şu İyyâke na'budu'yu müellifimizin getirdiği nokta, yani aklı olan herkes bir peygamber ihtiyacı olduğunu anlar. Bunu abartmaya gerek yok noktasıdır. Yeter ki bu akıl darbe görmüş olmasın. Medyadan, çevreden, toplumdan darbe görmesin. Herkes bunu anlar. Bunu Hindistan örneğiyle örneklendirdim. Ama geldik bizim meselemize. Köyde bir İmam Hatip mezununun ya o sünnettir boşver demesinin en azından işte bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onlar genelde öyle demiyorlar tabi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın getirdiği Kur'an bize yeter demiş olmasının o anda belki Hindistan ortamını çağrıştırmıyor olur. Yani doğru, o anda onu çağrıştırmıyor. Ama 10 adım ötesinin gittiği yeri ya anlar mümin ya da belasını bulunca anlar, iş işten geçmiş olur.